Hoca Ahmet Yesevi Mahallesi Muhtarı Orhan Ünalır. Çevre yolunun altında en büyük mahallemiz olarak Yeşiltepe'de Hoca Ahmet Yesevi Mahallemize bugün Yeşilyurt Belediye'mizin temizlik işleri, fen işleri adeta çıkartma yaptılar. Başkanımızın mahallemize vermiş olduğu büyük önemden dolayı kendisine teşekkür ederim. Gerek pazar yerimizin yakında hizmete geçmesiyle, TOKİ evlerimizin hizmete geçmesiyle burası cazibe merkezi haline geldi. Biz de bunu hizmetlerinden dolayı başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Hoca Ahmet Yesevi Mahallesi'ndeyiz. Hoca Ahmet Yesevi Mahallesi'nde de hem Fen İşleri Müdürlüğümüze bağlı ekiplerimiz hem de Temizlik İşleri Müdürlüğümüzün ekipleri hep birlikte çıkartma yaparak adeta hem mahallemizde yıl sonu itibariyle dökülen gazellerden dolayı kirlenen çevremizi temizliyorlar. Hem de mahallemizde komple bir dezenfektan yapılarak temizlendikten sonra da ardından da yakın zamanda frezeyle kazı çalışmasını yapmış olduğumuz eski afet evleri bölgesinde de Fen İşleri Müdürlüğümüze bağlı ekiplerimiz bugün finişerli sıcak asfalt serimine başladı. Tabii Hoca Ahmet Yesevi mahallemiz bizim özellikle Yeşiltepe bölgemizin son dönemde çok hızlı gelişen ve göç alan mahallelerimizden. Sadece burada yapmış olduğumuz kentsel dönüşümden dolayı 383 dairemiz, 6 iş yerimizle de buraya yeni bir yaşam alanı, yeni bir şehir de kuruldu diyebiliriz. Ardından biz de bu bölgedeki yatırımlarımızı arttırarak şehrimizin bu bölgesinin de daha fazla hizmet alabilmesi için, göç alabilmesi için ve yıpranmış olan yollarının yenilenebilmesi için elimizden gelen her türlü gayreti gösteriyoruz. Burada çalışan hem Temizlik İşleri Müdürlüğümüzün personellerine hem de Fen İşleri Müdürlüğümüzün personellerine, bize eşlik eden belediye meclis üyelerimize, eski AK Parti İl Başkan Yardımcımıza, yine Yeşilyurt İlçe Teşkilatımıza, meclis üyelerimize de ben çok çok teşekkür ediyorum. Mahallemize, bölgemize, Yeşilyurt'umuza hayırlı uğurlu olsun diyorum.